Buraları da topladım. Bu kız okula giderken hiç yatağını toplamıyor. Beni çok yoruyor ya. Aha geldi galiba, zil çalıyor. Geldim. Kim o?
Benim abla benim, kapıyı aç.
Hoş geldin Pofuduk. Kapıyı da kapat.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abla, nasılsın?
İyiyim. Okulun nasıl geçti bakalım? Dersler nasıl?
Vallahi abla bugün sınav yaptı hoca. Zor zor geçtim ya. Vallahi sınavda kalıyordum. Matematikti zaten, hiç sevmiyorum matematiği ben.
Ya öyle şey olur mu? Hadi sen git uyu, dinlen biraz, olur mu?
Ya yok, uyumak istemiyorum. Abla ben sana bir rüya gördüm, onu anlatmak istiyorum.
Pofuduk rüyanı sonra anlatırsın. Hadi yukarıya çık gel bakalım benimle.
Peki tamam, gidip uyuyacağım. Abla bana uyandığımda daha hazırlar mısın?
Sana kahve hazırlamam ama kahvaltı hazırlarım Pofuduk.
<laughs> Yemedi. Tamam abla, o zaman hadi görüşürüz, öpüyorum seni. Bay bay.
Allah'ım ben bu kızdan ne çekeceğim ya böyle. Bakalım uyudu mu? Şöyle bakayım ben. Aha uyudu.
Five minutes later.
Ee, abla koş yanıma lütfen.
Hmm, bu ses ne ya? Pofuduk. Ne oluyor bu kıza? Pofuduk ne oldu?
Ee, ee, abla çok kötü bir rüya gördüm. Ee,
Tamam sakin ol. Otur bakalım. Şöyle gel şu sandalyeye bir otur, bir sakin ol. Sana su getireyim mi?
Ay dur istemiyorum. Ee, abla rüyamda ne vardı biliyor musun? Sana sabah da anlatacaktım, beni dinlemedin. Ben yine rüyamda aynı şeyleri gördüm. Bir ay gördüm, bir yıldız gördüm. Kocamandı. İçi çok güzeldi ama şuva kötü oluyordu.
Pofuduk dediğinden hiçbir şey anlamadım ablam ya. Rüya alt tarafı bir şey olmaz, gerçek olmaz.
Ama gerçek gibiydi. Sanki yanımdalardı. Gördüm, hissettim böyle sanki.
E, rüyalarda bazen öyle olur. Gel hadi sen şurada elini yüzünü bir güzelce yıka, kendine gel, tamam mı?
Belki demişken tuvaletimi de yapacağım. Kapıları kapatayım şöyle. Hı hı hı. Gelme ha sakın.
Hii, ya Pofuduk ya, inanmıyorum sana. <laughs> Rüyayı görüp de korkmazsın ya. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza hoş geldiniz. Pofuduk kötü bir rüya görmüş. Ona güzel şeyler yazın yorumlarda. Sizleri seviyoruz, bunu da bilin. Pofuduk iyi misin?
Derdim derdim iyiyim abla. Ya bir an rüyanın etkisinden çıkamadım. Neyse ben biraz ders çalışacağım, tamam mı?
Peki Pofuduk hadi otur bilgisayarına. Ben de sana meyve tabağı falan getiririm şimdi. Ay, bu arada telefonum sende mi?
He ben neymiş? <laughs> Kızma kızma ay.
Yok yok Pofuduk, niye kızayım? Hadi ben abini arayacağım, tamam mı? Öpüyorum seni.
Tamam abla, hadi görüşürüz, bay bay.
Şuradan arayayım hemen. Heh, çalıyor.
Alo.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım ne yapayım vallahi eve geliyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo bir şey olmadı. Hemen gelsen iyi olur.
Geliyorum geliyorum aşkım, kapat. Kapının önündeyim zaten.
Tamam hadi bay bay.
Bye.
Ha, şurada oturup da bekleyelim bari. Ne yapsam acaba bugün yemek? Arkadaşlar yemekte ne yapsam ben? Fasulye mi yapsam, tavuk mu yapsam, biftek mi yapsam? Ben bunların karınlarını nasıl doyuracağım ya? Of of. Düşün Melike düşün. Ah, beş dakika oldu ya, nerede kaldı bu adam? Of Allah Allah, seni ne yapmayı ödüm koptu ya. Ya aşkım ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Ya sürpriz yapayım dedim aşkım, kapıyı vurmadım.
Öyle sürpriz mi olur? Aklım çıktı.
Korktun mu?
Korktum tabii ki de. Şu bahçeyi temizlememiz gerekiyor. Bana yardım etsene.
Aşkım edeyim de dur bir elimi yüzümü yıkayayım önce, gözünü seveyim, yoruldum ya.
Ya ben de geleceğim.
Ne yemek var?
Vallahi yemek yapmadım.
Oo, sen de anca var ya dışarıdan söylüyorsun bize ya. Bir de var ya yemek biliyorum diye geçiniyorsun. Anca laf.
Ya şu elini yüzünü yıka gel şimdi, bak elimde kalacaksın ha.
Bana bak, yoruldum zaten bütün gün. Pofudun oradakini kullanacağım.
Tamam hadi git. Çabuk gel.
Bana uyuyormuş kız. Sessiz olayım.
Ne demek uyuyor? O ders çalışıyordu. Allah. Ana o ne la? Aşkım, aşkım, aşkım koş.
Aman diyeyim uyanma pofuduk. Heh. Oh be.
Koş koş.
Ninja gibi hissediyorum kendimi evde.
Allah.
Aşkım.
Aşkım neredesin?
Nereye gitti bu kız ya? Ha aşkım neredesin sen ya?
Buradayım buradayım. Dur dur bir şeye bakmam lazım. Aşkım şuradakileri sen de görüyor musun yoksa ben rüya mı görüyorum?
Oğlum o ne lan öyle?
<gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Ana hilalle yıldız var havada.
Aşkım Pofuduk rüyasında bunları görmüştü.
Saçmalama, ne pofudu ne rüyası, gel bakalım hemen neymiş bunlar.
Bana inanmıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, yıldız gülüyor bir de.
Buradan tepeye çıkayım bakalım. Oha, bunu nasıl yaptınız lava ya?
Aşkım ya sana bir şey anlatacağım. Pofuduk bana dedi ki abla dedi ben rüyamda ay ve yıldız gördüm dedi. İçinde çok kötü şeyler vardı dedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha, kızın rüyası gerçek mi oldu yoksa?
Bilmiyorum galiba öyle oldu. <gasps>
Aşkım biz bunlara nasıl çıkacağız ya?
Vallahi bilmiyorum, blok var mı?
Ne biliyor aşkım? İşten geldim ben. Şurada ormanlık var ama.
Ya ne yapsak ki, buraya nasıl çıkacağız? Aa, kapısı burada, kapısını gördüm. Gel gel.
Kapı mı, ne kapısı bakayım? Oo harbiden. Aşkım şöyle yapacağız. Ee, parkur yapman lazım şimdi bak.
Hı.
İyi izle beni. Hoppa. Allah dur yapamadım ya.
Aşkım çıkamayız.
Hop. Çıkarız çıkarız. Gidip şu ormandan biraz odun toplamamız lazım.
Tamam hadi gidip toplayalım o zaman, gel.
Dur dur şunu bir kırayım. Aha bak bunu buraya koyacaksın. Hop buradan böyle. Buradan da karşıya. Yaparız aşkım.
Geldim geldim aşkım, nasıl yapacağız şimdi?
Bak şimdi beni iyi izle.
Allah.
Önce bak buradakine çıkıyorsun. Sonra buradaki çite, sandığa ve karşıya. Allah yapamadım ya. Sen dene.
Ya aşkım olmuyor işte, kapıdan çıksak ne olur ki?
Sen yaparsın aşkım. Hadi önce sandığa çık ama.
Allah.
Hadi aşkım yaparsın. Hop.
Hop.
Aferin kız sana.
Yaptım, hadi gel, ben başladım odun kırmaya. Allah.
Dur geliyorum ben de, bekle.
Balta var mı yanında?
Balta olacak olacak. Dur bakayım bir cebime. Aha varmış valla.
Getir hadi getir. Çabuk kıralım da çabuk çıkalım oraya.
Dur şuradan bir çıkayım da önce. Hop tamamdır.
Bir şey söyleyeceğim ya, Pofuduk'un dediği gibi orada kötü kötü şeyler varsa?
Çekil aşkım. Allah. Özür dilerim.
Şu baltayı bana versene.
Al aşkım ya. Hem sen istiyorsun hem kafa atıyorsun baltaya.
Ya <laughs> sen benim kafama baltayı atıyorsun.
Yo, şu odunları ver de ben de kendime balta yapayım.
Tamam tamam ben hallettim.
Ya da dur, benim bir tane daha baltam vardı. Dur bakayım bir.
Şöyle şöyle kıralım hemen.
Aha buldum. Aşkım bendeki balta en efsanesi bu ha. İyi izle bak şimdi.
O
Sen bu ağacı kaç saniyede kırıyorsun?
ee, saymadım ki, on saniyede.
Bir dene bakalım, şunu kır hadi.
Bak şimdi say bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi saniye.
Aa, vallahi bir sürü blok yaptım. Hadi gidelim.
Şimdi bak beni say. İyi izle bak. üç, iki, bir.
Oo. Oo.
Ya gördün mü bak?
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kendine kaliteli balta veriyor. Bize çakma balta.
Ağlama ağlama. Kendi baltamı niye verecekmişim sana?
Tamam hadi şurayı kır kır gidelim.
Tamamdır. kırk sekiz tane oldu Meloş.
Allah.
Oy, üç altmış dörtlük odunum var. Al bunun yarısını.
Hii, buraya nasıl çıkacağız? Şuradan mı çıksak? Ben çıkıyorum.
Ben de geliyorum aşkım.
Tamam hadi gel. Şöyle çık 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 çık. Hii, var mı daha?
Var var. Bende daha bir sürü blok var. Öbürüne de çıkarız.
Bende çok az kaldı.
Ulan uzaylılar falan olmasın.
Yani benim yanımda hiçbir şey yok baltadan başka şu an.
Geldik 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 Meloş.
Allah.
Allah. Aşkım şunun içine bak.
Dur aşkım dur, şu an bakamıyorum. Heyecan yaptım bir saniye. Bakayım.
Dışarıdan gözüküyor zaten bak.
Hii. Aa, yukarıda bir tane kadın var.
Hii, bu ne lan öyle? Selena'ya benziyor.
Dur dur. Girsek mi ki?
Bilmiyorum vallahi. Sen gir o zaman.
Selamun aleyküm. Ana burada kimse yok.
Anam sandık var burada Meloş.
Aa. <gasps> Çok güzel. Bakayım.
Sandıkta eşyalar var.
Aa, bu kılıç var, kılıç. Yiyecek falan var. Al sana yemek çıktı aşkım. Et ye.
Ver bakayım. En sevdiğim protein kafayı çalıştırıyor.
Al bunu da ye.
Hii, altın elma.
Bunu da ye. Bak bunlar da bana.
Oha yirmi kalbim oldu Meloş.
<laughs> Al bu da sana.
Yo benim baltam çok güzel. Niye bana küçük bıçak atıyorsun? Buna bak, pofuduk bıçağı bu ya.
Fırın. Fırın var. Aa aşkım burası çok güzel. Baksana böyle etrafı izleyebiliyorsun. Otur.
Kahve olacak, kahve kahve.
Kahve, su. Gel yukarı çıkalım.
Kola da olmaz mı ya?
Allah! Aşkım ayakkabılar saldırıyor. Ne alaka?
Allah!
Allah!
Bu ne lan? Oğlum saldıran ayakkabı.
Vur vur vur.
Bunlar gökyüzünden gelmiş gibi Meloş.
Allah! Dur dur. Allah! Bu nasıl saldıran ayak?
Ölsenize lan.
Dur dur. Oh.
Öldürdüm. Ah. Oh be.
Aa bir şeyler çıktı. Al bunu giy sen. Al bunu da giy.
Ver bakayım. Oy, şimdi var ya tam bir canavara dönüştüm Meloş.
Aa buraya gel buraya. Burada bir yer var.
Dur geldim.
Oo. Ana çok tatlı. Sandıklarda bir şey var mı?
Meloş burada yaşa. <gasps> O ne lan? Aşkım şuna bak.
Ne oldu? Oh! Aşkım sakın alma.
Topa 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 topa.
Sakın alma.
Niye almayacakmışım ya, sana ne?
Alma. Ya hayır alma ya. Ne olduğunu bilmiyoruz. Belki hırsızlık olur bu. Yapma yapma.
Para para ne olabilir? Baksana. Bas bas paraları Leyla. Pofuduk olsaydı keşke burada ya. Oynardık onunla.
Ya dur dur. Pofuduk'un zaten haberi yok. Kızın psikolojisi bozulur burayı görürse.
Bununla Pofuduk'a hediye alacağım. Bununla kendime araba alacağım.
Tamam.
Bununla kendime bilgisayar alacağım.
Tamam paraları bana atma.
Bununla kendime e, malikane alacağım.
Ya <laughs> İnanmıyorum sana.
Sen gül gül. Görüşeceğiz seninle.
Ya dur ya. Çekil bakayım. Aa burada da bir şeyler var. Dolaplarda bir şey var mı? Şöyle baksana aşkım.
Aha kek var. Bu keki yesem ne olur?
Yeme ya.
Hmm.
Aşkım niye yedin?
Ne? Ne olacak sanki ya? Kek alt tarafı.
Aa burada bir şey var. Bu ne?
Oha çok güzelmiş.
Ya bunu Pofuduk'a hediye verelim.
Aşkım arkana bak arkana. Melek oldun az önce bak.
Hani ya? Aa çok güzel. Ya İnanmıyorum. Bakayım. Hii, uçabiliyor muyum?
Bunu Pofuduk'a verelim.
Bence de bunu Pofuduk'a verelim. Al bunu sakla.
Ver bakayım, bende kalsın.
Tamam. Şöyle dolaplara başka bir şey var mı? Şurada yok. Burada yok. Aa, burada kılıç var.
Aşkım bak tam bir Barbie girl oldum. Hello Barbie girl, hello Barbie girl. Öyle bir şarkı vardı.
İma babi gel. Ne bileyim benim İngilizcem yok ya.
Ha, ben yanlış biliyormuşum.
Aa, burada da bir merdiven var.
Aşkım bunu da yiyeceğim. Kinder sürpriz yumurta. Hmm.
Ya bak ya, önüne geleni yeme.
Bunu da Pofuduk'a götüreceğim.
Tamam, onu da Pofuduk'a götür ama bak sen de bir ters tepki yaparsa Pofuduk'a vermeyeceğiz.
Tamam tamam. Allah Allah, her şeyi ilk ben deneyeyim zaten.
Hadi gel. Aa, burası banyo. Bu çamaşır makinesi var.
Bu kurutma makinesi. Bu çamaşır makinesi.
<gasps> Bu ne?
<gasps> Portal var lan.
Aa, suyu kapat kapat dur. Portal mı? Bu portal nereye gidiyor ki şimdi?
Dur önce blok atalım. Oha.
Aha, aşkım ben korkuyorum.
Görüşürüz aşkım.
<gasps> Ne oldu?
Allah Meloş yardım et.
Allah!
Allah lan neredeyim ben?
Bunlar kim? <gasps> Allah!
Bilmiyorum. E, i, i, inek adamlar.
İnek adam mı?
Konuşamadım. Aşkım biz nereye geldik?
Bu inek adamların ne işi var? İnekten adam mı olurmuş?
Ne bileyim ben. Minecraft dünyası her şey olabilir.
Aa, burada bir şeyler var. Aa, sandık var. Küçük bir sandık var.
Sandık mı?
<gasps> İçinde bir sürü elmas var.
Otmuş.
<laughs> Hmm, tamam vereyim.
Yarısını bana ver la.
Ah.
Vereceksin tabi. Vallahi var ya baltayı kafana vurdum gibi ayırırım ha. Oha.
Bu da tek atıyor ha, uyandırayım ha.
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
<laughs> Aa, burada kapı var. Gel bakayım. <gasps> Allah, kapat. İnek adam burada da var.
Ben öldüreyim onu çekil. Gel lan buraya inek adam.
<laughs> Aa, buna tek attım.
İki tane var Meloş.
<laughs>
Ben tek atamıyorum. Üç tane vurdum.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Burası da kıyafet yeri.
Bir dakika. Burada çocuk eşyaları var.
İnan.
Lan burada yaşayan biri çocuk mu yoksa?
<gasps> Sandığa bak, sandığa. Kuru kafa.
Oy lava kristal ve o aşkım bunları ben alayım. Bunları okuturum ikinci el ben.
Al o zaman. Hepsini koydum geri.
Bıçağı mıçağı atacağım. Karpuz yemek falan hiçbir umurumda değil. Şunların hepsini alayım.
<laughs> Bur Aşkım burada da bir merdiven var.
Oy zengin oldum la. Bura nereye gidiyor?
Korkuyorum. Bilmiyorum ki. Gel bakalım. <gasps> İn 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 in. Aa!
Ne oluyor ya?
Şey, korkunç ay adam var.
O ne lan? Allah. Aşkım korkunç ay aşağı düştü.
Aa, aa, hoparlör adamlar var.
Geliyorum geliyorum beni bekle. Öl lan öl lan.
Aa, aa, aa. Hayır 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 hayır.
Ne gebermez şeysin. Ha geberttim onu Meloş.
Aşkım koş. Allah.
Geldim geldim. Hii, hoparlör kadın bu.
Vur.
Aha öldü.
Aa, çok korktum, çok korktum.
Oy Meloş adamı ne yapmışlar la?
Ay. Son anda böyle olmaktan kurtulduk. Ana bu ne?
Şurada silahlar var. Oha. Minigun mı?
Silahları alalım.
Minigun'ı bayağıdır görmüyordum. Bu benim olsun.
Tamam, ben de şunları alacağım. <gasps> Yapma.
Durrrr. Niye ya?
Ödüm koptu ya.
Oha kılıca bak tam pofudukluk ha.
Aşkım bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu kapı nereye gidiyor?
Söyle aşkım.
Açmaya korkuyorum. Gel.
Bunu da buraya koyayım, dönüşte alırım.
Tamam hadi gel. Bu kapıyı açacağım.
Geldim geldim geldim. Aç bakalım.
Bir, iki, üç. <gasps> Boğulacağım. Ay korktum.
Aşkım ne oldu? Beni de korkuttun ya. Bu ne sanki?
Aa, suyun altındayız.
Suyun altında mı?
Bak. Evet.
Ana. Bura nere la?
Çok güzel.
Nereye gidiyor bura?
Bir yere gitmiyor. Burada manzara yapmışlar herhalde. Ana.
O değil de Meloş. Daha a- şeye gideceğiz. Öbür tarafa gireceğiz.
Hayır, oradan buraya portalla ışınlandık ya.
Nasıl ya? Orası burası mı?
Evet. Burası burası ay aşkım korkunç.
Saçmalama. Hii! Aşkım doğru söylüyormuşsun.
Burası korkunç ayın yeri ya.
Ana biz oradan girdik.
Hı. Vallahi şaşırdım ha. Gel gel. Burada da bir merdiven var. Ay korkuyorum. Neyse. Hadi bir, iki, üç. Allah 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 Allah. Aa, inek adam. İnek adam. İnek adam.
Neyi ne kadar? Aha gelin lan buraya.
Aa, öldürdüm. Tam bana vurma, bana vurma, sakin ol. Aa, zırh var.
Ne vuracağım aşkım ya, ben sen miyim Allah Allah. Aha elmas zırh ver bakayım. Şunu giyeyim. Hepsini alma aşkım ya.
<laughs> Al. Sana atıyorum. Atamıyorum çünkü ben giymişim.
Dur bakayım sağlamlık testi yapalım.
Niye vuruyorsun?
Aha, deneme yaptım ya zırhlar koruyor mu diye.
Al sen giy.
Ver bakayım. Ben sadece pantolonla kafalık istiyorum.
Ben giymek istemiyorum. Aa aşkım.
İşte budur.
Şu kılıcı da ben alayım.
Elmas kılıç mı? Bak bende ne var.
Bak bende ne var.
İyi tamam ya, hava atma artık yeter.
Ana burada da merdiven var. Gel bakayım.
Bura nereye gidiyor?
Ana ya yine inek adam var. Ya bir git. Biz niye senden kurtulamıyoruz?
Vur şunu adam akıllı.
Allah vurdum. <gasps>
Ana burada hastalara mı bakıyorlar?
Burada adamı ikiye bölmüşler. Sen ne anlatıyorsun? Dikmişler bir de buraya.
Aşkım bu derslerde kullanılıyor. Baksana gerçek değil. Bak dokun.
Nasıl gerçek değil?
He.
Ana. Kork.
Ya.
Vallahi korktum. Aa burada bir sandık var. Ne bu?
Bak bu sandıktan korkabilirsin ama.
Bu şifreli ne olabilir şifresi?
Tabii ki de bir bir bir. Yo değil.
Aa dur bir şey deneyeceğim.
bir iki üç dört beş altı değil.
Hmm, üç beş sekiz sıfır değil. Allah Allah. bir beş dokuz sıfır değil. Hmm.
altı tane sıfır deneyeceğim. bir iki üç dört beş altı.
Böyle.
O da, o da, o da değil aşkım.
Aa açtım.
Neymiş şifre?
<gasps> Söylemeyeceğim.
Bana da söyle.
Söylemeyeceğim.
Ya aşkım ya.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. <laughs>
Bak senin zırhın da yok, öldürürüm ha. Ya söyle bana da şifreyi aşkım ya.
Ya tamam söyleyeceğim. iki beş bir sıfır.
iki beş bir sıfır. Oha elmaslara bak. O nasıl silah lan? O silah almam lazım oradan. Aldım vallahi aldım.
Ya neyi aldın? Hayır.
Oha şuna bak. Melo şuna bak.
Sen buna bak. Oy, çok iyi duruyor.
Hehehe artık ben de bir canavar oldum. Vurayım mı bir tane?
Hayır sakın vurma bana. Hayır vurma.
<laughs> Vallahi akıllı ol, vururum.
Hayır. Kaçacak yerim de yok.
<laughs> Sıkıştı arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Sakın vurma. Ya aşkım ya lütfen.
Ya çıkartayım mı seni buradan? Aha baltası var. Ya aşkım ya.
Hehe, kaçtım ki, kaçtım ki. Aa telefonum çalıyor.
Ne oldu, kim arıyor?
Kim? Bir dakika bakayım. <gasps> Pofuduk arıyor. Aşkım sakın bir şey demeyelim tamam mı? Bak hoparlöre vereceğim.
Tamam tamam eve geliyoruz de, alışveriş yaptık de.
Tamam tamam. Ee, Dur açıyorum bir dakika. Efendim ablacığım?
Abla neredesiniz siz iki saattir sizi arıyorum yoksunuz.
Ha, ya biz markete geldik. Abinle beraber biraz alışveriş yaptık. Sana da çikolata aldık.
He tamam tamam hadi gelin ben sizi bekliyorum ha. Bana büyük büyük çikolatalar verin.
Tamamdır, vereceğim.
Uyanmış mı aşkım?
Uyanmış uyanmış.
Tamam hadi öptüm cici bye.
<laughs> Bu kesin acıkmış var ya.
Hadi bak. Ana suratıma kapattı.
Gel gel gidelim hadi buradan.
Hadi gidelim. Bir daha da böyle gelmeyeceğim ya. Bir daha da Pofuduk'a inanacağım ben. Rüyamda gördüm demişti.
Keşke inansaydım. Ben diyeceğim Melos sana inanmadı, doğruları söyleyeceğim.
Hayır sakın söyleme. Bak çocuğun psikolojisi bozulur diyorum sana.
Yo söyleyeceğim.
Allah. Ama bir şey söyleyeyim mi? Pofuduk'u buraya verebiliriz. Pofuduk burada yaşasın.
Burası var ya iki güne Mahmutlar tarafından işgal edilir. Ben sana söyleyeyim.
Bence de. Bir hafta sonra da bu burayı satışa koyarlar artık.
Aşkım bu görev çok tehlikeli. Kendine iyi bak. Beni seviyor musun?
Seni seviyorum, ne oldu ki aşkım?
Ben de seni seviyorum.
Hayır atlama atlama.
Geronimo. Yes be.
Ana su var. Dur ben de atlayacağım. Arkadaşlar buraya atlayabilirsem bir sürü like'ınızı isterim. <laughs> Hayır ya, T N T koyma. Hayır aşkım.
<laughs> Birazcık zorlaştırdım aşkım senin için.
İyi. Hayır. Hayır. Kaldır. Hayır. Hayır. Hayır.
İyi tamam ya, Allah Allah al.
Atlıyorum. Bir, iki, üç. Aa! Hayır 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 hayır. Allah.
Ölmedin oha. Çekil bakayım. Aşkım bu cezayı hak ettin. Geç bakayım ortasına.
<laughs> Ya hayır.
Hadi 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 geç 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 geç.
Ya hayır ya. Ya of.
Bay bay.
Bu hikayede hep yanan ben oluyorum. Hayır.
Bay bay.
Aa!
Woohoo.
Videoyu like atın, görüşürüz. Aa! Ölmedim. Ölmedim. Gel, gel sen buraya.
Sen ölümsüzlüğünü ilan ettin. Gel buraya gel.
Gel sen buraya gel. Neredesin? Gel, gel hele gel. Hayır.
Allah. Sen niye ölmüyorsun?
Gel gel.
Hile mi yaptın yoksa?
Hayır ya, buraya gelir misin? Bir kere vuracağım. Bir kere vuracağım.
Vallahi bak elimdekiyle kafana vururum. Allah.
<laughs>
Aşkım dur gözünü seveyim. Allah geliyor arkadaşlar.
Gel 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 gel. Neyse ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Vallahi ben de gidiyorum aşkım. Görüşürüz. Uzaya gideceğim.
Hadi bay bay.